Hepinize selam aşklarım. Bugünkü olan videomda bugün yeni aldığım Baby Lips açacağım. Bunu her taraflarda arıyordum. Ee, hani hep arayıp arayıp hep böyle merak ediyordum. Bunun pembesi de vardı. Bugün Migros'ta buldum yani. Şöyle göstereyim moru. Pembesi de vardı. Eğer turuncusu olsaydı net turuncusunu alırdım. Ama e, bir pembesi vardı. Pembesinin rengi çok kötüydü. O yüzden bunu aldım ve bugün bu Maybelline'nin Baby Lips'ini açacağım. Şimdi nereden açılıyordu bu? Bir dakika. Buradan mı açılıyordu? Elimle açmaya çalışacağım. Bu şeftalili olanmış. Biliyorum. Açmaya çalışma çabaları. Bir dakika, açacağım bunu. Açacağım bunu. İnat ettim. İnat ettim. Aç. Bir dakika, şu an benim lip balm'a sinir oluşum. Ve aç. Aç. Bir dakika, açtım. Evet, elimde şu an, bakın şöyle. Rengine baksanıza. Kokusu. Bir balmın ne, ne, nasıl bu kadar güzel bir kokusu. Dudağıma süreceğim. Bir dakika. Lip balm şöyle ucunu göstereyim. Kokusu ve rengi çok güzel. Bir dakika. Rengi, dudağımın şöyle rengini göstereceğim. O kadar güzel bir lip balmla tanıştım ki bugün. Şaka mı? Bu harika bir şey. Çok güzel bir balm bu. Çok güzel bir şey. Alın, alın aldırın bunu, mükemmel ya.